Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, şehrin sürekli büyüyüp geliştiğini, bu bağlamda şehir içi trafiğin düzenlenmesi için yeni teknolojik çözümler ürettiklerini söyledi. Başkan Dinçer, Toptancılar Sitesi Kavşağına akıllı trafik uygulaması için ilk düğmeye basıldığını açıkladı. Aksaray Belediyesi'nin son günlerde en yoğun trafik aksaklıkları arasında yer alan Toptancılar Sitesi kavşağında başlattığı akıllı trafik uygulaması ile kavşak noktasında oluşulabilecek karmaşanın da önlenmesi hedefleniyor. Yeni uygulama ile trafik akışının daha düzenli ve daha verimli hale getirilmesi öngörülüyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, geçtiğimiz günlerde Toptancılar Sitesi kavşağında incelemelerde bulunmuş, kavşak noktasında günün belirli saatlerinde aşırı yoğunluk yaşandığını ve akıllı trafik uygulamaları ile bu yoğunluğun minimize edileceğini açıklamıştı. Aksaray Belediyesi, Fen İşleri Müdürlüğü ile Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri koordineli bir şekilde kavşak noktasında çalışmalara başladı. Artık ihtiyaca cevap vermeyen bölgede yeni kavşak orta refüj çalışması yapılacağı, daha sonra ise akıllı sinyalizasyon sistemi ile trafik güvenliği sağlanarak sürücülere ve yayalara güvenli bir ulaşım imkanı sunulacağını aktardı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, konuya ilişkin yaptığı açıklamada teknolojinin getirdiği imkanları kullanarak şehrin trafiğini daha dinamik hale getireceklerini belirtti. Başkan Dinçer, akıllı trafik uygulamalarının sağlandığı avantajlardan bahsederek akıllı trafik sistemi sayesinde trafik yoğunluğunu günün her saati takip edebileceğiz ve anlık verilere göre trafik ışıklarını ayarlayabileceğiz. Bu sayede zamandan tasarruf sağlanacak dedi. Başkan Dinçer, Toptancılar Sitesi kavşağında devam eden çalışmayla ilgili olarak şunları da ekledi. Akıllı trafik sistemiyle bu kavşakta yaşanan yoğunluğu en aza indirgeyerek hem sürücülerimize hem de yayalarımıza daha güvenli ve hızlı bir ulaşım imkanı sunmayı hedefliyoruz. Bu kavşaktaki çalışmalar Aksaray'ımızın hızlı büyüme ve gelişimine uygun olarak planlandı. Bu kavşak Toptancılar Sitesi, Üniversite, Galericiler Sitesi ve 50 metrelik bulvar yolumuzun kesişme noktasında bulunuyor. Yeni belediye binamızın taşınması ile bu kavşak önemli bir rol üstlenecek ve yaptığımız çalışmaların yerinde bu uygulama olduğunu gösterecek.